Tam Zamanı programından herkese merhabalar. İbrahim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Selin, iyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Biraz gripim gerçi ama teşekkürler.
Çok geçmiş olsun. Borsada yılın ilk görünümü nasıl, para girişi var mı diye başlayalım istersen.
Tabii yani şöyle, geçtiğimiz hafta yılın ilk iki işlem gününü gerçekleştirdik. Bir miktar piyasalar aslında yılın sonunda işte Anadolu Grup Holding'e gelen haber sebebiyle bir miktar kötü bir kapanış yapmıştı. Ama yılın ilk iki işlem gününde biraz para girişlerinin ağırlıklı olduğunu takip ettik. Tabii bu hafta bir miktar küreselde de tedirginlikler vardı. Bundan da etkilendik. Seviye olarak da 10.000'in altına geldik. Çok güçlü bir aslında para girişi ve para çıkışı anlamında biraz nötr kaldığımızı söyleyebilirim. Yani şöyle bir haftalık görünüme baktığımızda, ama genel itibariyle aslında şunu söylemek gerekiyor. Yükselen hisselerde, işte endekse katkı sunan hisseler tarafına baktığımızda biraz böyle temeli güçlü diyebileceğimiz hikayesi var olan şirketlerde para girişleri var ve bunlarda her türlü geri işte satışların tekrardan bir pozisyonlanma anlamında fırsata çevrildiğini görüyoruz. Bu açıdan bakmak gerektiğini düşünüyorum. Tabii yeni yılın ilk işlem günleri bizim için de oldukça önemli ama geçen hafta daha iyiydik. Bu hafta da toparlayacağımızı düşünüyorum tekrardan.
Teşekkür ederiz. 2024 enflasyonu nasıl değerlendirmek lazım? Ocak ayında Merkez Bankası bir faiz indirimine gider mi?
Aslında şöyle, Aralık ayında çok tartıştık biz bu konuyu. İşte faiz indirimi için erken mi yoksa alanı var mı diye konuşmuştuk. Aslında alanının ne kadar da olduğunu bir yerde de enflasyon verisi destekledi. Tabii bizim burada baz olarak baktığımız manşet enflasyon.
Hı hı.
Manşet enflasyon 47 civarındaydı. 50'den 47,5'a gelmesi politika faizini burada bir reel faiz marjını koruyarak bir faiz indirimine gittiğini teyit etti. Tabii bu Kasım ayı enflasyonuna göreydi. Şimdi Aralık ayı enflasyon verisini aldığımızda yıllıkta 44.38, yani 45'in de altına gelmiş olduk. Tabii takvimi biraz değiştirdiği için Merkez Bankası 2025 yılında 8 toplantı düzenleyecek ve ilki çok fazla veriyi göremediği de bir toplantı olacak ama faiz indirim döngüsüne başlamış olması, Aralık'taki enflasyonun 1.03'ler mertebesine gelmiş olması ki son 19 ayın en iyi enflasyon rakamını biz burada aldık. Haliyle bu iyileşmenin piyasa yansımasına da baktığımızda biraz Ocak ayına da aynı Aralık ayında olduğu gibi bir alanın açıldığını söyleyebiliriz. Ocak ayında da bir faiz indirimine gidip burada %45 politika faizini çekebilir.
Zaten Şubat'ta toplantı olmayacak. Mart ayına kadar da hem Ocak hem Şubat enflasyonunu da göreceği için aslında çok daha böyle Mart'taki kararı daha böyle belirgin olabilir ve zaten oradaki baz etkilerini biz minimize edebilirsek Mart'ta da eli güçlü olabilir ama tabii Ocak'taki faiz indirimini de piyasa olumlu anlamda fiyatlayacaktır ve bunu da tabii takvim birazcık daha yaklaştıkça daha net bir şekilde görürüz diyebilirim.
Göreceğiz. Peki Ocak'ta hangi sektördeki gelişmeleri takip etmemiz lazım?
Yani yılın ilk aylarında bir miktar böyle işte çeşitli aslında kamu tarafından yapılacak ihaleler var. Bunları takip etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bunlardan en çok dikkatimi çeken benim aslında enerji sektöründe YEKA kapsamında yapılacak olan ihaleler dikkatimi çekiyor. Geçtiğimiz yıl gerek işte elektrik üretimiyle alakalı, yenilenebilir enerjiyle alakalı çeşitli mevzuatsal iyileştirmeler yapıldı. Bu iyileştirmelerin üzerine hızlı onay sisteminin geleceği ve işte karbon nötr hikayemize destek olacak, işte kendi enerjimizi kendimiz üretelime destek olacak YEKA kapsamında elektrik ihaleleri bu ay yapılacak. Bunun Türkiye ekonomisi için önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bunun borsaya yansıması nasıl olur? İşte başta altyapı şirketleri, devamında bu ihaleye katılıp da eğer borsada işlem gören şirketlerden bir ihalede bir pastadan bir pay alma durumları olursa bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan <clears throat> yani Ocak ayında tabii yıllık fiyat artışları yaşanıldı ve bununla yeni yıla başlamış olduk. Bunun bir miktar talep yönlü enflasyonu da destekleyeceği, işte o baz etkisini getirdiği unsurlarda bir miktar aslında işte o ücret artışlarından olumlu etkilenen, daha az çalışan emeğiyle aslında çalışan şirketler için bir miktar pozitif bir durum var. Ve perakende tarafı için yine güçlü bir görünümün Ocak ayında olacağını burada da söyleyebiliriz. Çünkü işte yeni ücret artışlarıyla aslında yeni satın almalar da gerçekleşecek.
Evet.
Bu anlamda ben birazcık da stratejik olarak enerji ihalelerini görüyorum ve yeni yılda yapılacak artık 2025 projeksiyonundaki hayatımıza yeni gelecek önemli gelişmeler var. Tabii bir yandan da işte 20 Ocak'ta Trump etkisi var ve Trump'ın da artık sayılı günler kaldı, 11 gün kaldı göreve başlamasına.
Evet, bekliyoruz.
Haliyle biraz hem bunun tedirginliği var hem sektörel gelişmeler var ama güçlü bir yıl olacağımızı başlangıç için en azından daha iyi bir piyasa reaksiyonu vereceğini de bu anlamda söyleyebiliriz tabii.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Peki bu yeni yılın ilk ayında hangi sektörlere para girişi göze çarpıyor?
Şunu söyleyeyim, aslında savunma sanayisi tarafına biraz para girişi göze çarpıyor. Telekomünikasyon tarafına para girişi göze çarpıyor.
Burada da zaten endekse bir haftalık süreçte de katkısı önemli.
Hı hı.
Diğer taraftan bankacılık yakın takibimizde, çünkü faizlerin inmeye başladığı senaryoda işte kredi mevduat iyileşmelerini görebileceğimiz de bir sürece evriliyoruz. Olumsuz anlamda sigortacılık tabii burada bir miktar olumsuz tarafında ama olumlu tarafa baktığımızda hizmetler kaleminde havacılık, bankacılık, telekomünikasyon tarafı şu anda bizim ağırlıklı olarak önümüzde. Nispeten enerji sektörü 2024'ü çok olumsuz geçirmişti.
Evet.
Hem bunun tepkisi anlamında hem biraz önce de bahsettiğimiz gibi işte Ocak ayındaki ihalelerin önemi sebebiyle buralarda da bir miktar para girişleri var. <clears throat> Sanayi tarafında sınırlı da olsa bir para girişi var. Burada birazcık daha yatırım yapma hikayesi olan şirketlerde biraz yoğunlaşma var. Ama genel anlamda 2024'ün devamlılığı arz ediyor ve işte PMI rakamları her ne kadar elinin altında kalsa da işte petrokimya, gıda tarafı güçlü geldi Aralık ayında da. Haliyle bu datalar da biraz piyasaya umut vaat ediyor. Tabii petrokimya tarafı demişken işte orada da yine uzun vadeli gerçi ama bir yatırım hikayesi, yatırım projeksiyonu sunulmuştu. Nispeten işte bu yıl içerisinde ve önümüzdeki yıllarda yapılacak yatırım projeksiyonları oldukça önemli ve mevcuttaki işte yatırımların da bu yıl hayata geçmesini beklediğimiz önemli sanayi şirketlerindeki yine haberler var. Bunları da yakından takip etmek gerekiyor. Ama ana temanın yabancının para girişi senaryosunun da destekleyeceği banka, holding, işte havacılık, hizmet sektörü, telekomünikasyon tarafının daha böyle güçlü önümüzde durduğu bir hikayeyle başladık.
Teşekkür ediyoruz İbrahim. 2024 yılında otomotiv, savunma ve havacılık sektörlerinde ihracat rakamları açıklandı. Peki 2005 yılında da devamını bekler miyiz?
Evet, yani şimdi özellikle hani savunma sanayi şirketlerimiz çok fazla yok ama işte başta Aselsan olmak üzere ki zaten yeni yıla da girmemizle birlikte sürekli bir yeni iş ilişkileri, yeni bir backlog biriktirici aslında haberlerle karşılaşıyoruz ve savunma sanayi tarafında yaklaşık 7 milyar dolarlık da bir ihracata ulaştığımız, otomotiv tarafında 37 milyar dolarlık bir birinci sırada ihracata ulaştığımız bir taraftayız.
Hı hı.
Tabii otomotiv tarafı iç talebe dayalı olarak bu zamana kadar çok fazla ön planda olmuştu ama ihracatın yine güçlülüğünü, gücünü koruduğu da bir süreçteyiz. Hem doğrudan araç olsun hem yan sanayi mamuller olsun. Bu tarafta da yine başı çekecek sektörümüz bu. Tabii burada ne derece bir pozisyon almak gerekir? Karlılıklarda iyileşme var mı? Biraz şirketlerin 12 aylık finansallarını da burada gözlemlemek gerekiyor ama onun dışında hem havacılık ve savunma tarafına baktığımızda burada yıldan yıla çok kayda değer bir büyüme var. Yani dolar bazında neredeyse %40-50 marjında bir artış var, bir pazarda büyüme var. Ve hani övündüğümüz aslında savunma sanayisinin En katma değerli ürünler üreten listesine de baktığımızda aslında burada çok başarılı olduğumuz bir alan. Ve zaten yılın ilk işlem günlerinden bu zamana kadar hem piyasa reaksiyonu olsun hem para giriş anlamında olsun gücünü oldukça koruyor. Bu tarafı takip ediyoruz. Tabii otomotiv tarafında yine dün piyasaya aksedilen bir haber vardı. Bu Stellantis'in Tofaş'la ilgili olan sürecinin rekabet kurulunca değerlendirilme sürecine tekrardan geldiği basın tarafından duyurulmuştu, bir haber olmuştu. Bu taraflar da önemli. Yani buradaki stratejik yatırımların artık hayata geçip geçmeyeceği, çünkü uzun zamandır beklenen kararlar. Bunların da önümüze çıkması önemli. Diğer taraftan işte Doğan Holding'in yine Çinli bir firmayla Türkiye'de üretim yapabilir miyiz çalışması devam ediyor. Zaten Çinli şirketlere baktığımızda Türkiye ile ilgili işte bir tanesinin burada yatırım yapma hikayesi var. Diğerinin yine beklediğini görüyoruz. Bir yandan da Türkiye'de zaten iyi bir know-how'umuz var. Avrupa pazarına iyi hizmet veriyoruz. Bu anlamda biraz orada taşlar yerinden oynuyor. Yani bu hikayede aslında Çinlilerin Avrupa'yı büyük bir şekilde domine ettiği bir yerde tabii ki iç pazara geldiklerinde, Türkiye'de üretim yapmaya başladıklarında hem yurt içi satışlarında çok güçlü olacaklar hem buradan Avrupa pazarında bizim de payımızı alma ihtimalleri var. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Ama burada sınırlı pozitif bir süreç var gibi duruyor. Güçlü kasımız olduğu için söylüyorum bunu ama tabii Avrupa'da özellikle ticari tarafta işte iyi konumunu koruyan şirketlerin yine devamlılığını sağlayabilir. Ama burada bir miktar daha distribütör olan şirketler de aslında daha nötr, negatif bir havada hakim.
Teşekkür ediyoruz İbrahim. Altın bu yıla soğuk başladı diyebiliriz herhalde.
Evet.
Peki sence bu yıl nasıl bir görünüm olur?
Aslında yıl genelinde altın tarafında ons altın yakından takip ettiğimiz bir konu ve 2 aydır Çin tarafından, Çin Merkez Bankası zaten orada en büyük piyasa katılımcıları merkez bankaları, rezerv artışına devam ediyor.
Hı hı.
Çin'de birçok sıkıntı olmasına rağmen. Bunu aslında altını destekleyici unsur olarak görüyoruz. Diğer taraftan altın iki konudan aslında geçtiğimiz yıl çok beslendi. Birincisi jeopolitik gerilimler. Maalesef tansiyon düşmedi. Burada önümüzdeki yıl elbette ki İsrail cephesinde, işte Rusya-Ukrayna cephesinde artık tansiyonun düşmesini, bitmesini bekliyoruz ama diğer taraftan da Trump'ın da yeni söylemleri var. Yeni söylemlerine de baktığımızda işte gerek Grönland gerek Meksika tarafında gerekirse askeri bir müdahale yapabiliriz söylemleri işte o barışçıl havasını da bir bozdu.
Evet.
Haliyle bu tarz riskler şu anda başkan olmadığı için belki çok aşırı ciddi anlamda bir kayda değer piyasa tarafında yorumlanmadı ama bu da bir risk.
Görünüm.
Jeopolitik tansiyonlar gerçekten istediğimiz ölçüde ve istediğimiz zamanda düşecek mi?
Bu taraf eğer soğursa altın daha soğuk ve daha bu yılı sindirme yılı olarak geçirebilir. 2400-2600 dolar bandında yıl boyunca aslında bir yatay görünüm izleyebiliriz. Diğer altının konusu da şuydu. Merkez bankalarının faiz indirimi, majör merkez bankalarının. Burada Fed'i biz hep referans almıştık. İlk noktamız buydu. Fed tarafında faiz indirimleri yine Trump etkisiyle 2024'te olduğu kadar 2025'te bir faiz indirimini piyasada beklemiyor. Fed de bu konuda öngörü paylaşmıyor zaten. Faiz indirim beklentileri de törpülendiği için esasında burada yine altını destekleyici bir unsur olarak göremiyoruz. Ve aynı zamanda da tabii işte Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte kripto varlıkların da ön plana çıkması altını yine gölgeledi. Yani kriptoda yaşanan o büyük yükseliş ve onun etkinliğinin piyasa tarafından artıyor olması altın birazcık daha geleneksel yatırım aracı olarak merkez bankalarının işte rutin takip ettiği, aldığı bir varlık olarak devam ediyor. Ama bütün bunların da üzerine şunu da eklemek istiyorum. Hani yeni yıla başlıyoruz. Risk olarak da maalesef hani çok borçlu bir dünya yapısındayız. Amerika'nın da borcu dünyanın borcunun neredeyse %10, 32 trilyon dolar aşmış durumda. Orada faiz ödemeleri artıyor. Yani küreselde bir borç krizi, bir borç problemleri çok fazla gündemimizde olacak ve bunun ilk sinyallerini aslında işte Amerika'daki Yellen söyledi, Hazine Bakanı tarafından şunu söylemişti. İşte yeni bir borç tavanını, limitini aşmazsak hükümetin kapanma durumu var. Yine borç tavanına geldik. Harcamalarda sıkıntı yaşıyoruz durumu var. Haliyle bu da genel anlamda bu jeopolitik risklerin üstünde bir tehdit midir? Evet, bir tehdittir. Bu açıdan yatırım veya kendini koruma amacıyla altın pozisyon taşıyanlar için evet makul bir oranda taşınılabilir ama nitekim 2024 yılında birçok beklentiyi karşıladığını, 2025 yılı daha konsolide ama Trump'ın belirsizliğiyle birlikte halen daha o istediğimiz noktaya ulaşamadığımız için de şu anda orada birazcık daha tedirginlik var. Evet, 2600 dolarların üzerinde, 2600-2700 dolar arasında şu anda 2660 dolarda. Burada gücünü korumaya çalışıyor ama yıl boyunca da şu anda aslında çok fazla beklenti anlamında 3000 dolarlar ve üzerlerini konuşuyorlardı ama ben biraz daha buraların olası tehlike sinyallerinin piyasaya geldiğinde gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Bu anlamda daha temkinli ve çekimserim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz İbrahim. Peki endekste ilk hedef neresi olur? Dolar bazlı yeni rekor gelir mi diye de devam etmek isterim.
Tabii yani şimdi endekse dolar bazlı baktığımızda bizim ana rekorumuz 500 dolarlar mertebesindeydi ve bu da tarihi biraz daha böyle geriye almak gerekiyor. 10 yılı aşmak gerekiyor. Yaklaşık olarak işte 3 kez biz bu seviyeleri gördük.
Hı hı.
Birincisi 2007 yılında, ikincisi 2011 yıllarında ve 2013 yıllarında gördüğümüz çok da önemli bir aslında direnç noktası bir gözümüze çarpıyor. Geçtiğimiz yıl 350 dolarları görmüştük endeks ve Temmuz ayından sonra da piyasada aslında bilançolarla birlikte bozulmuştu. Yani endeksin yapısı gün gün değişiyor aslında. Her dönem değişiyor. 10 sene önceki endeksin yapısıyla 6 ay önceki endeksin yapısı bugünün yapısı da bir değil. Birçok şirketler gelip gidebiliyor. Ben biraz bu anlamda yani maalesef hani oradaki endekse giren hisselerin yapıları çok fazla mali durumları, işte satışlarına baz alınmadığı birazcık da piyasa ilgisine göre de şekillendiği için biraz endeksin yapısının bozulduğunu düşünüyorum ama yabancı yatırımcı da nispeten aslında belki bankacılık bir pozisyon olacaksa bankacılık endeksinin dolar bazlı verimine bakmak gerekiyor. Bu anlamda sektörel endeksler belki daha yakından takip edilebilir ama şu anda da piyasa reaksiyonu olarak 285 dolarlarda bir tepki verdi. Bunun ilk çeyrek itibariyle hem TL bazlı bir yeni rekor denemesi yapabileceğini, burada 11 binlerin üzerine geçebileceğini ilk 3 aylık periyotta düşünüyorum. Burada da en büyük katalist etkimiz aslında Ocak-Şubat'taki enflasyon düşüşü bizi daha hızlı faiz indiririz coşkusuna getirebilirse olabileceğine inanıyorum. Diğer taraftan zaten işte mevduatlar, para piyasası fonlarındaki getirilerin azalacak olması tekrar piyasaya ilgiyi doğurabilir. Yabancı yatırımcı tahvil tarafındaki getirilerin artık yettiğine inandığı noktada borsaya gelebilir ve gelişmekte olan ülkeler kompozisyonunda yine Türkiye bir fark oluşturabilirse, özellikle yeni Trump dönemiyle birlikte burada da bir ilginin artabileceğini, işte zaten Ocak ayında iki tane kredi derecelendirme kuruluşunun Türkiye ile ilgili raporu var.
Hı hı.
Burada olası bir not artışımızın aynı şekilde destekleyebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü faiz indirim döngüsüne de girdik. İşte geçmiş dönemde yaşadığımız kur atakları vesairelerde karşılaşmıyoruz. Makro çerçevede de iyi bir noktadayız. Yatırımcının yerli yabancı fark etmeksizin piyasaya ilgisi şu anda 10.400-10.500 bandına ilk etapta taşıyabileceğini ve devamında yeni bir TL bazlı rekor, bunun da 320-330 dolarlara kadar aslında gitme potansiyelini koruyor. Tabii yıl içerisinde umarız ki daha güzel hikayelerle karşılaşalım ama burada işte enflasyon muhasebesinin etkisi azaldıkça bu finansallara ne kadar yansıyacak ve maalesef biraz Avrupa bölgesindeki sıkıntılar bizi ne kadar iyi besleyecek. Biraz da bu çelişkiyle aslında piyasa kendini böyle dengesini bulmaya çalışıyor ama yılın ilk haftasındaki izlenim para girişinin olduğu yönünde ve bunun daha sektörel yoğunlaşmalarla artması yönünde.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumların için. Eklemek istediğin bir şey var mı senin?
Eklemek istediğim şu var. Zaten işte bugün yine saat 2'de Sadullah'ın yapacağı Hisseni Sor programında bizlere sağ olsun katılımcılar hisse sormuşlar ama bunları saat 2'de detaylı bir şekilde paylaşacak, Sadullah destek verecek.
Hı hı. Evet. Evet. Yayınımıza bekliyoruz.
Bunu söyleyebilirim. Yarın tarım dışı istihdam verisi var. Bütün piyasaların biraz gözü kulağı orada. Amerika piyasasında gerek açık iş ilanlarındaki azalma, işte gerek öncü ADP tarım istihdamın dün zayıf gelmesi, acaba işte şunu da beraberinde getiriyor. Her ne kadar biz FED'de faiz indirimi beklemesek de istihdam piyasasının hızlı bir şekilde bozulması bu sefer FED üzerinde bir faiz indirim baskısı da meydana getirebilir. Bu da ek olarak piyasalara bir pozitif yansıma olarak da değerlendirebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz İbrahim.
Ben teşekkür ederim.
Yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. İbrahim de belirttiği gibi saat 2'de Sadullah ve Berna'da hisse yorumlaması yapacak. Yorumlarınızı orada da bekliyoruz. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.